Kurt ve 7500 lira değerindeki üçüncü soru. Ünlü bir bilmecede kurt, kuzu ve otu tek tek karşı kıyıya geçirmesi gereken kimdir? A. Yaşam koçu. B. Pilates eğitmeni. C. Influencer. D. Kayıkçı.
Şahane bir soru. Böyle bir bilmece hiç duymadım desem. Yaşam koçu değildir. Influencer da değildir. Pilates <laughs> D şıkkı kayıkçı son kararım. Bilmeceyi hiç duymadım.
Yaşam. <laughs> Bu durumda tabii bilmeceler de değişiyor bu durumda.
Diğer şıklar olmasa herhalde.
Yaşam koçu tabii kurdu kuzuyu yememesi doğrultusunda ikna edecek bu durumda.
Evet. Hmm,
Bilmece değişecek artık. Ama bu, hakikaten bilmiyor musun bu bilmeceyi?
bilmiyorum. Bu bilmeceyi hiç duymadım gerçekten.
Meşhur bir bilmecedir. Peki.
Şaka gibi.
10 bin lira değerindeki dördüncü soru geliyor.
Evet.
Marketlerde hangi ikisinin kokteyl ön adlı çeşitleri satılır? A. Sosis ve yeşil zeytin. B. Salça ve beyaz peynir. C. Yoğurt ve elma. D. Kavun ve karpuz.
Şimdi A şıkkında sosis var. Kokteyl sosis olduğunu biliyorum. Ama yeşil zeytin, kokteyl yeşil zeytin, salça beyaz peynir, kavun, karpuz zaten değil, yoğurt elma zaten değil. Salça ve beyaz marketlerde hangisinin kokteyl önemli? Sosis ve yeşil. Kokteyl yeşil zeytin şu biberli olana mı deniyor acaba? Öyle düşünüyorum şu an. A şıkkı sosis ve yeşil zeytin son kararım. Yani diğer şıklara bakarak o olması gerekiyor. O olmalı. <laughs> Ama yeşil zeytin, kokteyl yeşil zeytin hiç duymadım. Gerçekten.
Aynen dediğin gibi işte.
Sosis olmasaydı çok zorlanırdım şıklarda.
Aynen dediğin gibi içine bir şeyler açılıyor, içine bir şeyler koyuyor.
Biber, aynen.
Ona kokteyl deniyor işte, evet.
Çekirdeği çıkarılıp biber. Tamam.
Evet.
Öğrendiğim iyi oldu yarışma programı.
20 bin lira değerindeki 5. soru geliyor.